Gençler, vektörlerde dördüncü testten devam ediyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan noktasal K cismine aynı anda F bir, F iki, F üç, F dört ve F beş kuvvetleri uygulanıyor. Bir süre sonra F bir kuvveti kaldırılırsa verilenlerden hangileri doğru olur? Şimdi gençler, öncelikle bu beş kuvvetin bileşkesinin hangi yönde ve büyüklüğünün ne kadar olduğunu bulmaya çalışalım. Şimdi ve gelişigüzel bir nokta belirliyorum. Bu noktaya ilk öncelikle F bir kuvvetini yerleştiriyorum. Arkasından F bir kuvvetin ucuna F beş kuvvetini ekledim. F biri aldım, F beşi aldım. Ardından F dört kuvvetini F beşin ucuna ekledim. Ardından F üç kuvvetini F dördün ucuna ekledim. Son olarak F iki kuvvetimiz kaldı. F iki kuvvetini de F üç kuvvetin ucuna eklediğim zaman gördüğünüz gibi bileşke kuvvetin sağ yönde olduğunu ve bir birim olduğunu buldum. Demek ki beş kuvvetin etkisiyle cisim sağa doğru hareket ediyor. Eğer biz bu kuvvetlerden F bir kuvvetini kaldırırsak vektörlerimiz dikkat ederseniz şu noktadan harekete başlar. F beşin başlangıç noktasından başlar ve bileşkemiz bu durumda nereye doğru çıkar? Sola doğru. Yani F bir kuvvetini kaldırılmasıyla beraber bileşke kuvvet bu sefer nereye doğru çıkıyor? Sola doğru. Demek ki beş kuvvetin etkisiyle bileşke sağa doğru iken bir süre sonra F bir kuvvetin kaldırılmasıyla bileşke sola doğru olursa cisim sağa doğru bu beş kuvvetin etkisiyle hızlanan hareket yaparken F bir kuvvetin kaldırılmasıyla beraber cisim önce yavaşlar durur, sonra ters yönde aynı büyüklükteki kuvvetin etkisiyle hareketini sürdürür. Buna göre şıklarımızı bir inceleyelim gençler. Cisme etki eden net kuvvetin büyüklüğü değişmez. Evet, ilk durumda sağa doğru bir birim, ikinci durumda sola doğru bir birim. O zaman bu kuvvetin büyüklüğü değişmiyor. İki, cismin hareket doğrultusu değişir. Hayır, her iki durumda da cisim yatay doğrultuda hareket ediyor. Buna göre ikinci ifademiz yanlış. Cismin hareket doğrultusu değişmez. Evet, yönü değişir ama hareket doğrultusu değişmez. Üçüncü ifademiz de doğru olup bu sorunun doğru cevabı C olarak alınacak.
Aynı düzlemde bulunan F bir, F iki ve F üç kuvvetlerinden F bir kuvvetinin büyüklüğü yirmi Newton, F iki kuvvetinin büyüklüğü on Newton'dur. F bir artı F iki artı F üç kuvvetinin büyüklüğü yirmi beş Newton olduğuna göre F üç kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi gençler bize gördüğümüz gibi sola doğru on Newton'luk bir kuvvet verilmiş. Yukarıya doğru yirmi Newton'luk kuvvet verilmiş ve F üç kuvveti kaç olursa bileşkenin yirmi beş Newton olması gerekiyor. Genelde bu tür sorularda üç, dört, beş gibi kuvvetlerin katları kullanılır. Şimdi gençler yirmi Newton olabilmesi için gördüğünüz gibi ben hepsini beş ile çarparsam on beş, yirmi, yirmi beşi elde etmem gerekir. Buna göre sağa doğru uygulanacak F üç kuvvetinin bileşkesi, F üç kuvvetinin büyüklüğü yirmi beş Newton olmalı ki on Newton'la yirmi beş Newton'luk kuvvetlerin bileşkesi sağa doğru on beş Newton. Halen bizim F bir kuvvetimiz yukarıya doğru yirmi Newton ki bunların bileşke büyüklükleri bize yirmi beş Newton'u verebilmiş olsun. Buna göre F üç kuvvetinin büyüklüğü soruluyordu. Bunun da büyüklüğü yirmi beş Newton'a eşit olmalı. O zaman cevabımız A şıkkı. Evet gençler, bir sonraki sorumuz. Sürtünmesiz yatay düzlemde F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetleri şekildeki verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri aynı anda K cismini etki ederse cisim X doğrultusunda hareket eder. Şimdi cismin X doğrultusu üzerinde hareket ettiği söyleniyor. Ama artı X yönünde mi, eksi X yönünde mi onu belirtmemiş. Sonuçta cismin bu X doğrultusu üzerinde hareket etmesi isteniyor bizden. Bunu verecek kuvvetlerin hangileri olduğunu sırasıyla inceleyelim. F bir kuvvetinden başlayalım. Yani birinci yargıdan başlayalım. F bir kuvvetinin ucuna biz F iki kuvvetini uyguladığımızda bileşke kuvvetimiz gördüğünüz gibi nereye doğru çıkıyor? Sağa doğru. Sonuçta cisim X doğrultusu üzerinde hareket ediyor. Yani bizim birinci yargımız bunu sağlar. Ardından demiş ki F iki, şey F üç ve F dört kuvvetleri. F üç kuvvetimiz, bir başlangıç noktası seçelim. Ee, başlangıç noktamızı şöyle alalım. F üç kuvvetinin ucuna neyi ekleyeceğiz? F dördü. F dörtte gördüğünüz gibi bu F üçün ucuna uyguladığımızda bileşkeleri nereye doğru çıkıyor gençler? Sola doğru üç birim çıkıyor. Sonuçta bu cisim yatay doğrultuda, yani x doğrultusu üzerinde sola doğru hareket ediyor ki bu da verilen durumu sağlamaktadır. Aynı anda bu dört kuvveti uygularsak ne olacak denmiş bize. O zaman biz tekrar bir başlangıç noktası seçelim. Bu başlangıç noktasını seçtiğim yere F biri ekledim. F birin ucuna ardından F ikiyi ekledim. F iki kuvvetinin ucuna F üç kuvvetini ekledim. Aşağı doğru üç birim. Ardından F üç kuvvetinin ucuna şekildeki gibi F dört kuvvetini uygulamışız ve bunlar aynı anda uygulanmış ve bu dört kuvvetin bileşkesi gördüğümüz gibi ne çıkıyor? sıfır. Dolayısıyla cisim bu dört kuvvetin etkisiyle hareket edemez. Hareket edemeyeceği için yatay doğrultuda hareket edebilirlik durumundan söz konusu olmayacağı için bahsedemeyiz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olarak bu soruda alınacaktır. Dördüncü sorumuz. K noktasına etki eden yatay doğrultuda kuvvetlerin şiddetleri üç F, dört F ve beş F'tir. Buna göre bu üç kuvvetin bileşkesi kaç F'tir? Şimdi gençler gördüğümüz gibi buradaki açıların birbirlerine eşit olduğu söylenmiş. Yani her bir açımız kaç derece gördüğünüz gibi yüz yirmi derece. Genelde öğrencilerin birazcık zorlandığı sorulardan biri. Bu soruyu çok rahatlıkla şöyle çözebiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir üç F kadarlık kuvvetimiz varken beş F'i şöyle yazarız gençler. üç F ve iki F olacak şekilde alırız ve dört F kuvvetini de üç F ve F olarak alırız. Peki bunların aralarındaki açı halen yüz yirmi derece. Buna göre aralarında yüz yirmi derecelik açı bulunan bu üç F kuvvetlerin bileşkesi sıfır yapar. Neden sıfır yaptığında şöyle anlatayım. üç F ile üç F aralarındaki açı yüz yirmi derece ise bu üç F'lerin bileşkesi sola doğru üç F'e eşit olur. Zıt yönlü üç F ile beraber bu ikisinin bileşkesi gördüğünüz gibi ne olur? sıfır. O zaman bizim elimize geriye ne kaldı? iki F ile F. O zaman buraya doğru bir F kuvvetimiz var. iki F'i de F ve F olacak şekilde iki kuvvete ayırdım ve bu F ile F arasındaki açı gördüğünüz gibi yüz yirmi derece. O zaman bu iki kuvvetin bileşkesi ikisini açıyı tam ortadan iki, ikiye ayıracak şekilde Bir bileşke verecek kuvvete, yani F'e eşit olur. Bu F ile bu F'in bileşkesi şekildeki gibi oldu. Elimizde sadece bir F var sağa doğru. Peki aralarındaki açı yüz yirmi dereceye eşit iki açıya ayırmıştı. Aralarındaki açı altmış derece olur. Kalan F kuvvetleri ve aralarındaki açı altmış derece ise bileşkeleri de gördüğümüz gibi kök üç F'e eşit olur. Hatırlatmak adına ben size söyleyeyim gençler. Böyle iki tane F kuvvetimiz var ve aralarındaki açı doksan derece ise bu kuvvetlerin bileşkesi kök iki F'e eşittir. İki tane kuvvetimiz var. Pardon. Ve aralarındaki açı altmış derece ise bunların bileşkeleri kök üç F'e eşitken iki tane kuvvetimiz var. Şiddetleri birbirine eşit ve aralarındaki açı yüz yirmi derece ise bu kuvvetlerin bileşkeleri de yüz yirmi dereceyi ortadan ikiye böler ve bu kuvvetlerden birine eşit büyüklükte olur. Yani F olarak bileşke kuvvet bulunmuş olur. Aynısını vektörler için de uyguladığımızda aynı sonucu rahatlıkla elde edebiliyoruz. Evet, başka bir sorumuz. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde bulunan F bir, F iki ve F üç kuvvetlerin etkisiyle K noktasal cismi dengede olup kuvvetlerin büyüklükleri arasında F iki, F üç, F bir büyüklük ilişkisi vardır. Olduğuna, şimdi F bir ve F iki kuvvetlerin bileşkesi R bir, F bir ve F üç kuvvetlerin bileşkesi R iki ve F iki ile F üç kuvvetlerin bileşkesi R üç olduğuna göre R bir, R iki ve R üç arasındaki büyüklük ilişkisinin ne olduğu sorulmuş. Gençler öncelikle şuna bir bakalım. Bize F iki kuvveti, F üç kuvveti ve bu tarafa doğru F bir kuvveti etki etmiş ve bunların bileşkeleri sıfır. Yani F bir kuvveti ile F iki kuvveti ve F üç kuvveti vektörel olarak toplandıklarında sıfıra eşitmiş. Ve bu kuvvetler arasındaki büyüklük sıralamasının da F iki büyüktür, F üç büyüktür, F bir olduğu söylenmiş. O zaman buradan şuna bakalım. Öncelikle F iki ile F üçün bileşkesi gördüğümüz gibi şu tarafa doğru F iki artı F üç olmalı ki F bir ile zıt yönde olsun ve bunların bileşkesi sıfır çıkabilsin. Buna göre gençler burada gördüğümüz gibi F iki ile F üç kuvvetinin bileşkesi F bire eşit oluyor. Ya da e, neredeydi bakayım bir? F iki ile F üç kuvvetin bileşkesi R üçmüş. Yani bunların bileşkesi R üçmüş. R üç de neye eşit olacak? F bire. F birin olduğu yere gördüğünüz gibi R üçü yazıyorum. Bu üç nolu şık için uyguladığımız bilgiydi. Şimdi bir nolu e, yargı için uygulayalım. Tekrar bu tarafa doğru bir F iki kuvvetimiz, aşağıya doğru F üç kuvvetimiz ve sola doğru da F bir kuvvetimiz var. Şimdi F bir ve F iki kuvvetlerinin bileşkesi, şöyle F bir ve F iki kuvvetlerinin bileşkesi ki F bir artı F iki. Bunların bileşkesi F üçe eşit olmalı ki bizim e, K noktası dengede kalabilsin. Buna göre F bir ile F ikinin bileşkesi olan R bir neye eşit olmalı? F üç kuvvetinin bileşkesine. F üç ile gördüğümüz gibi F iki, F üç, F birde buraya biz ne yazdık? R bir yazdık. Buna göre bizim F bir ile F üçün bileşkesi de F ikiyi dengelemek zorunda. Demek ki F bir ile F üçün bileşkesi de F iki e, ki bize neyi verecekmiş o? R ikiyi verecek. R iki de neye eşit olmak zorunda? F ikiye. Demek ki R iki, R üç, R bir arasındaki büyük sıralaması F iki, F üç ve F bir kuvvetlerin büyük sıralamasıyla orantılı olmak durumunda. Dolayısıyla bizim bu soruda R iki, R bir, R üç arasındaki ilişki hangi şıkta doğru verilmiş? C şıkkında. Cevabımız C'dir. Evet gençler, bir sonraki sorumuza geçtik. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki K cismine F bir ve F iki kuvvetleri aynı anda uygulanıyor. Bir süre sonra F üç kuvveti de uygulandığına göre o andan itibaren cismin hareketiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Tamam, biz önce F bir ve F iki kuvvetlerin bileşkesini bulalım. Şimdi gençler gördüğünüz gibi F bir kuvvetinin ucuna neyi ekleyeceğiz? F iki kuvvetini. F iki kuvvetini uyguladık ve bunların bileşkesi sağa doğru iki birim olarak bulundu. Durmakta olan bir cisme bir kuvvet etki ettiğinde cisim o kuvvetin yönünde düzgün hızlanan hareket yapar. Yani bu F bir ve F iki kuvvetlerin etkisiyle kuvvetlerinin etkisiyle si ile cisim artı x yönünde artı x yönünde düzgün hızlanan düz yönünde düzgün hızlanan hareket yapar.
Ne zamana kadar? F üç kuvveti uygulanana kadar. Gördüğümüz gibi F üç kuvvetinin büyüklüğü sola doğru iki birim verilmiş. Yani F bir ve F iki kuvvetinin etkisiyle cisim artı x yönünde düzgün hızdan hareket yaparken bu ikisinin bileşkesine eşit büyüklükte zıt bir kuvvet uyguladığımızda cisme etki eden net kuvvet ne olur? Sıfır. Ve o anda cismin bir hızı varsa ki var gördüğümüz gibi o noktadan sonra cisim sabit hızla hareket eder. Buna göre F bir F iki kuvvetiyle cisim sağa doğru V hızına ulaşmışken net kuvveti sıfır yapacak şekilde sola doğru bir F üç kuvveti uygulanırsa artık cisim artı x yönünde sabit hızla hareket eder. Sabit hızla hareket eder. O zaman bu sorunun cevabı ne diyor? D şıkkında gördüğümüz gibi aynı yönde sabit hızla hareket eder. Cevabımız D şıkkı olarak alınacak. Gençler bu soru önemli bir sorudur. Lütfen mümkün olduğunca bu soruyu aklımızdan çıkartmamaya çalışalım. Evet. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki noktasal K cismine F bir, F iki ve F üç kuvvetleri uygulanıyor. F bir artı F iki ve F bir eksi F üç kuvvetleri şekildeki gibidir. Buna göre F iki ve F iki artı F üç kuvveti aşağıdakilerden hangisine eşittir? Gençler bunu en güzel tablo biçiminde çözersek sonuca çok rahatlıkla ulaşabiliriz. Şimdi bize bir F bir artı F iki kuvvetleri verilmiş. Bir de ne verilmiş gördüğünüz gibi F bir eksi F üç kuvvetleri verilmiş. Ve sonuç olarak bunları öyle bir toplayacağız ki biz neyi elde edeceğiz? F iki artı F üç kuvvetlerini. Peki F bir artı F ikinin yatay bileşeni sağa doğru bir birim, aşağıya doğru iki birim. Yani biz buraya ne yazacağız? bire eksi iki yazacağız. F bir eksi F üç yerine de gördüğünüz gibi artı x yönünde iki birim, artı y yönünde bir birim. Yani biz buraya ikiye bir yazacağız. Biz bu F bir artı F iki ile F bir eksi F üç öyle bir toplayacağız ki F iki artı F üçü elde edebilelim. O zaman biz F bir eksi F üçü eksiyle çarptığımız zaman ki tüm işaretler değişir. Gördüğümüz gibi F bir ile eksi F bir birbirini götürür ve sonuç F iki artı F üç çıkar. Bileşenleri ise eksi bire eksi üç olarak bulunur. Eksi bire eksi üç ise sola doğru bir birim, aşağıya doğru üç birim ki bileşkeleri gördüğünüz gibi şekildeki gibi çıkar. Bu cevabı da şıklardan sadece C sağlamakta olduğu için cevabımız C olarak alınacaktır bu soruda. Evet, Gençler, bir sonraki sorumuza ve son sorumuza geçtik. Aynı düzlemde bulunan şekildeki F bir ve F iki kuvvetlerinin bileşkesi R'dir. Buna göre F bir, F iki ve R'nin büyüklükler arasındaki ilişki nedir? Gençler, daha önce bunu anlattım ama tekrar bir göstermek istiyorum. Bize şekildeki bir üçgen verilmiş olsun. Kenarları da altmış derece, yetmiş derece ve elli derece olacak şekilde olsun. Bunların kenar uzunlukları da A, B ve C olsun. Şimdi açının büyük olduğu yerin karşısındaki kenar en büyük, açının küçük olduğu yerin karşısındaki kenar ise en küçük kenar olacaktır. Buna göre yetmişin karşısında C var. yetmiş derece dedim. Ardından altmış derece geldi. elli derece. Bunların büyüklükleri şekildeki gibi olduğuna göre yetmiş derecenin karşısında C kenarı, altmış derecenin karşısında B kenarı, elli derecenin karşısında A kenarı olduğu için bu uzunluklar arasında da C büyük B büyüktür A ilişkisi vardır. Dolayısıyla biz burada gördüğünüz gibi F bir kuvvetinin ucuna F iki kuvvetini eklediğimiz zaman neyi elde etmişiz? R'yi. İç ters açı özelliğinden otuz derece ise şurası da otuz dereceye karşılık gelir. elli, otuz daha seksen. O zaman F bir ile F iki arasındaki açı da yüz dereceye karşılık gelmekte. Buna göre elli, yüz derecemiz var, elli derecemiz var ve bir de neyimiz var gençler, gördüğünüz gibi otuz derece. Bu açılar arasındaki büyüklük ilişkisi şekildeki gibi. Buna göre yüz derecenin karşısına denk gelen yer R. Buraya R yazdım. elli derecenin karşısına gelen yer F iki kuvveti ve e, neyimiz kaldı? otuz derecenin karşısına gelen yer ise F bir kuvvetiyle eşleşmiş vaziyette. Dolayısıyla bu R, F iki ve F bir arasındaki büyüklük sıralaması R büyüktür, F iki büyüktür, F bir. O zaman doğru cevabımız E şıkkı olarak alınacaktır. Evet gençler, bu son soruyla beraber vektörlere ait tüm testlerin çözümlerini yapmış oluyoruz. Bir sonraki testimiz bağıl bileşik hareketleriyle ilgili. Kısa bir özet verdikten sonra o konuyla ilgili testlerin çözümlerini beraber göreceğiz. Dolayısıyla bağıl bileşik hareketlerinin test çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.